Evet, ben evimi boyamak istiyorum. Bunun için boya seçimini nasıl yapmalıyım? Boyaya nasıl karar vermeliyim? Nedim Usta ile birlikteyiz. Merhaba Nedim Usta.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şimdi öncelikle boya çeşitlerimiz neler Nedim Usta?
Boya çeşitlerimizin 3 tane ana unsuru vardır.
Hı hı.
Bir tanesi saten boya, bir tanesi silikonlu boya, bir tanesi de plastik boya.
Hı hı. Peki bu boyaların birbirinden farkı nedir? Kısaca özetleyecek olursak saten boya nedir?
Saten boya tinerle karıştırılıp yağlı bir boyadır. Tinerle yapılan bir boyadır. Su bazlı bir boya, suyla karıştırılan boya. Su bazlı olan hepsi su bazlıdır. Bunlar da suyla karıştırılan boyalardır.
Tamam, plastik boya nedir?
Plastik boya da normal, o da yine o da suyla karıştırılıyor ama plastiktir bu. Silinebilir özelliği azdır.
Tamam, saten boyamız var, plastik boyamız var. Üçüncü boyamız silikonlu boya.
Silikonlu boya.
Bunun farkı nedir?
Silikonlu boyanın özelliği silmesi kolay. Yani hanımlar genelde silmeyi sevdikleri için zaman geçtikçe de silinebilir. Suyla falan silinebilir boya.
Tamam, o zaman silinebilir boya dediğimizde silikonlu boya tercih etmemiz gerekiyor.
Silikonlu bir boya. Evet.
Peki Nedim Usta, ben renk konusunda karar vermek istiyorum. Önüme katalog geliyor. Bu katalogdan boyaya karar verdiğimde rengine hemen temin edilebiliyor mu?
Tabii ki. Öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani buradaki evdeki uygun bir rengi bulduğumuzda arkadaşlara bunu sunduğumuzda altında bir numarası vardır.
Evet.
Numarayla birlikte ben bu numarayı istiyorum dediğimizde o rengi hemen arkadaşlar hazırlayıp verebiliyorlar bize.
Peki katalog haricinde bir renge karar verdim.
O rengi de öncelikle kendiniz belirlemeniz gerekiyor.
Hı hı.
O renkle beraber gittiğinizde satıcı firmadaki arkadaşa mikserde ben bu rengi istiyorum diyorsunuz. O mikserde aynı rengin birebir olmasa da %100 tutturmasa da %3 yanılma payıyla aynı rengi hazırlayıp mikserde bize verebiliyor.
Çok güzel. Katalog dışında da ben rengime karar verip ulaşabiliyorum.
İstediğimiz rengi karar verebiliyoruz. Evet.
Peki banyo, tuvalet ve mutfakta ayrı boya mı kullanılıyor yoksa hepsinde bütün odalarımda aynı boyayı kullanabilir miyim?
Aynı boyayı kullanabiliyoruz. Onda sıkıntı yok. Sadece burada dikkat etmemiz gereken şey tavanlara vuracaksak ki bu duvarları vurduk. Pırıl pırıl oldu. Ama burada bir de tavan lekeli duruyor. Tavanı da bir boyamak istiyoruz. Burada satıcı firmaya gittiğimiz arkadaşlara ben şu kadar da bir tavan boyası istiyorum. Onu ayrı istiyoruz.
Ayrı.
Tavan boyasını ayrı istiyoruz.
Yani duvarlardan ayrı olarak tavan boyası.
Evet.
Peki Nedim Usta, şimdi ben kapılarımı ve pencerelerimi de boyamak istiyorum. Duvar boyasıyla aynı boyayla boyayabilir miyim?
Burada dikkat etmemiz gereken şey kapımızın daha önceden tinerli bir boyaysa muhakkak burada bir dönüşüm astarı kullanarak, eğer plastik bir boya kullanacaksak bunu satıcı firmaya gittiğimizde arkadaşlara ben kapıma da bu renkte bir boya istiyorum ama su bazlı bir boya istiyorum diyerek kapı boyası da var. Bunu alabiliriz. Ama burada biz daha çok neyi tavsiye ediyoruz? Kapımız bir tinerli bir boyaysa, yani yağlı boyaysa aynı renkten arkadaşlar sunarak tekrardan yağlı boya alınmasını tavsiye ediyoruz.
Yani kapı boyasıyla duvar boyası aynı olmaz diyorsun Nedim Usta.
Yok.
Ama aynı rengi tutturmak istersek satıcı firmaya iletebiliriz.
Satıcı firmadan muhakkak bunu söyleyerekten iletebiliriz, evet.
Tamam. Peki iç mekan ve dış mekan için, yani daha dar ve geniş gösterecek alanlar için bir boya tercihin veya önerin var mı Nedim Usta?
Renklerde açık renkleri, yani dar bir alanlarda açık renkleri tercih edersek biraz daha ferah gösteriyor.
Geniş gösterir.
Yani geniş gösteriyor. Açık renkleri tavsiye ediyoruz.
Peki çok teşekkür ederim Nedim Usta.
Ben teşekkür ederim.
Evet, biz Nedim Usta ile birlikte boya seçimine karar verdik. Siz de Nedim Usta'dan öğrendiğiniz bilgiler doğrultusunda boya seçiminize karar verebilirsiniz.